Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyunda Real Racing 3 oyununda karşınızdayız. Evet, yeni bir yarış oyunuyla karşınıza çıkıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya başlamadan önce sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Formula 1 Akademi kariyer bölümü. Böyle yana çektiğinizde girebiliyorsunuz. Evet, şimdi tıklayalım ve başlayalım abi. Evet, Formula 1 Motorsport. İngilizce yazmışlar ama pek bir şey <laughs> anlayamıyorum ne yazık ki. Evet, enter diyelim. Evet, Race'ye tıklıyoruz. Yarış başlayacak şimdi. Bakalım. Evet, şimdi yönü biz böyle telefonu döndürerek oynuyoruz sevgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim de. Evet. Anlayamadım pek ya. Çok yapma abi ya. Çok dönüyor ya. Dönen parkurlar çok abi. Evet, şu an bayağı metrelerce farkımız var galiba. Evet, biraz hızlı gitmemiz lazım. İkinci olduk galiba. Yok, birinci olmuşuz. Birinci olmuşuz. Diğeri farklı yoldan gitti galiba. Ondan dolayı birinciliği aldık. Yani ilk defa oynuyorum. Biraz zor oldu açıkçası. Ve birinci olduk. Evet. Nereden çıkacağız? Evet, collect diyoruz. Collect diyoruz. Evet, birinci olduk. Zor oyuna benziyor. Evet, zor oyuna benziyor. Enter diyelim. Bu sefer 3 yarış var galiba. 3 tane araba olacak. Ya çok zor, böyle döndürerek oynuyoruz bu oyunu arkadaşlar. Zor yani. Evet.
Yolu karıştırdık yalnız. Şöyle bir dön hadi. Dönmüyor sevgili arkadaşlar. Evet. Abi çok dönemeçli yollar ya. Yapma bunu. Abi bu kadar da döndürmeyin yani. Evet şu an. Evet. Abi çok kaza yapıyoruz ya. Kaç bir... Gerçi yarış arabası yoktu ama. Aa 8. 8. bitirmişiz ya. Ama zor ya. Gerçekten çok zor arkadaşlar. İlk defa oynuyorum bir de. Bunun zorluğu var. Evet, kontrol ediyoruz. Engine'ye tıklıyoruz. Evet. Hangisine? Bu 1'e. Evet, şimdi nereye tıklıyoruz? Continue'ye tıklıyoruz. Evet. Continue'ye tıkladık. Yarışa geçeceğiz şimdi. Gerçekten zor bir oyun. Enter'a tıkladık. Race'ye tıkladık. Başlayacağız şimdi. Abi hiç bu kadar zorlanmamıştım bir araba yarışında ya. Asphalt 9 oynadık da. Asphalt 9 yine kolaydı. Bu bayağı zor. Oo, bayağı hakiki gerçek yarış başlıyor. Evet, güzel. Şu an dördüncüyüz. Buralarda kaza yapmadığımız sürece birinciliği alırız. Evet, şu an birinciyiz. Evet, şöyle. Evet, şu an birinciyiz. Evet. Güzel gidiyoruz. Hızlıyız bayağı. Yanlış yola girmedik inşallah.
Hadi bakalım şöyle döneceğiz. Abi çok dönüyoruz ya. Şu dönmelerde ben kaybediyorum ya, çarpıyorum. Ondan öyle oluyor. Şu an kaç tur atacağız ki? Evet, şu an hala birinci devam ediyoruz. Farkı açtık bayağı. 137 metre farkımız var. Bir Allah, kaza yapacağız. Neyse ki yapmadık. Abi çok dönemeçler çok kısa. Kaza yapmak Allah yapacağız. <laughs> Ya yapmadık yine, yırttık. Kıl payı yırttık. Kaza yapacaktık az kalsın. Ne kadar kaldı bu yolun bitmesine yahu? Bir bitmiyor. Evet. Evet, birinci bitirdik. Güzel. Bir oyunun hızlı süresine göre 1 saat 48 dakikada bitirdik ama tabii öyle 1 dakika 48 saniye pardon. Collect diyorum. Evet. Evet, şu an bu yarış daha güzel oldu diğerlerine göre. En son 8. olduğumuzdan alıştım yavaş yavaş. Zaten telefonu döndürerek oynuyorum. O daha rahat. Şimdi hangisine giriyoruz ki? Yani Continue'ye tıklıyoruz yine. Continue'yi görmedim ya. Evet. Complete. Evet, tap to Continue'ye tıklıyoruz. Evet, collect diyoruz. Bonusumuzu aldık. Şimdi nereye giriyoruz? Burayı pek bilmiyorum. Bize arabalara tıklamamızı söylüyor. Geçelim bir dakika orayı. Tamam abi. Race'den yarışıyoruz galiba. Bakıyorum. Evet, şöyle bir toplu yarış. Evet, bunlar bu arada megabyte galiba, megabyte da indiriliyor. Onu da söyleyeyim. İnternette biraz.
Evet. Evet. Bu arada bu verileri internette bir şekilde indiriyoruz. Birini seçip confirm mi diyoruz? Bir bakıyorum. Hangisini seçsek? Markalar Renault'u seçelim. Daha iyidir. Kimi seçelim? Daniel Ricciardo, Esteban Ocon, Neuville Bill. Daniel Ricciardo'yu seçiyorum abi. Continue diyoruz. Start now diyoruz. Ve yarışa başlayacağız şimdi. Race diyoruz. Bakalım. Şu an tek ben mi yarışıyorum? Yalnız çok dar abi buralar ya. Kaza yapılır. Çok da hızlı gidiyor. Evet. Şöyle döndük şuradan. Güzel. Süreli galiba bu. Ben yanlış yola mı girdim? Abi çok dönemeçli yollar ya. Evet. Ya abi çok çok dönüyoruz. Evet. Evet, şöyle bir dönelim. Ya geldik buraya çarptık ya, olmuyor ki. Evet. Evet, dokununca geri geliyor arkadaşlar. Onu <laughs> tespit ettim. Şu an onu bilmiyordum. Evet. Ne zaman bitecek? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Zor gerçekten ya. Şu an bu el bayağı beni zorladı. Evet, bayağı çarptık yahu. İki tur mu gideceğiz? Tüh. Evet, iki tur pardon. Hayır, nereye gidiyoruz? Abi gerçekten böyle telefonda zor oluyor.
Bir de dar yollar. Yani dar yollarda yani durmadan çarpıyorum ya. Evet. Evet. Evet, şu an şöyle bir kaza yapmadan gitseydik güzel olurdu da durmadan çarpıyoruz. Durmadan çarpıyoruz, kaza yapıyoruz. Evet, şöyle bir dönelim. Evet, bir turu bitirmişiz galiba. Güzel, bir tur daha atacağız şimdi. Evet. Evet, şu an abi duvarları, evet şu an güzel gidiyoruz. Şöyle bir hızlıca bir şuraya ikide bir takılıyoruz ya. Sinirlendim gerçekten oraya ya. İkide bir oraya takılıyoruz. Nedir oradan çektiğimiz abi bizim ya. Evet, şöyle bir abi durmadan bir o tarafa çarpıyoruz, bir o tarafa çarpıyoruz. Kafam döndü ya. Evet. Evet, şöyle yani şöyle bir geniş aralık olsa hızlı gidiyor zaten. Final set mi? Evet. Yakın bitmesi yakın şu an. Evet. Evet. Oo, şu an güzel hızlı gidiyorduk da işte çarpıyoruz ya. Abi dar alan, gerçekten dar alan olmasa çok güzel güzel olacak yani. Evet, şu an döndük. Evet, şöyle döndük. Evet. Allah'tan iki turdu ya. 3 tur attık galiba. Evet. Evet, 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 evet. Evet. Şöyle döndük. Evet, şu an şöyle bir evet. Evet. Şu an gerçekten bitmiyor ya. Bitmek bilmedi. 2 tur dediler ama galiba 3 tur yaptık. Evet. Sonunda bitti. Gerçekten biraz sıktı ama güzel oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.